Yemek yiyordum. Arkadaş işte gidiyordu. Çıkacaktı. O ara ben öksürmeye başladım. Benim sesimi duyunca tekrar geri döndü. Ona işte sırtımı gösterdim. Boğuluyorum hani bana yardım et gibisinden. Allah razı olsun o da biliyormuş yani daha önceden de yaptıkları olduğu gibi. Heimlich manevrası yapmış. Ben zaten hatırlamıyorum hiçbir şeyi. Hani bir on saniyeden sonrasında bayıldım. Allah razı olsun beni kurtardı. Kendine bir can borçluyuz.
Dün öğle saatlerinde, bu saatlerde e, arkadaşımız Selahattin Bey'le işte sevkiyat yapacaktık. O ara ben bir işim vardı, çıkayım dedim. Yeleğimi aldım, kapıya yöneldim. İşte arkadaşım da yemek yiyordu öğle saatlerinde, öğlen yemeğini. O ara bir ses duydum ben, hani bir boğazına bir şey kaçmış gibi oldu. Geri döndüm, ayranı içti. Sonra öksürmeye başladı. Ben de başına geldim, öksürürken bir bakayım dedim, ne oldu Selahattin falan derken yere düştü. Hani ilk önce öksürüyor zannettim. O arada sırtıma vur dedi. Sırtına vurdum. Sonra işte Heimlich manevrası yapayım dedim. Tut. Kaldırdım. Birkaç kere işte Heimlich manevrası yaptım. Ondan sonra zaten çıkarttı boğazındakini. Sonra bir rahatladı tabii. Bankadaydım. Yani orada aldığımız eğitimler vardı. Oradaki eğitimlere istinaden bir de gördüğümüz, işte televizyonlarda görüyoruz, işte çevremizde gördüğümüz için. Daha önce böyle şeyler başıma yine geldi benim. Dili boğazına kaçmış insanlar bir iki kere. Onlarda da yardımcı olmuşluğumuz oldu. Yani böyle bir şey başımıza geldi. Allah'a şükür bir şey olmadı. Peki. Bütün işletmelerde işletme sahiplerinden çalışanlarına kadar bu bilgiler olması gerekiyor. Yani. Hayat kurtarmak için bunların olması gerekiyor. Ya neyse sen şimdi bana bak.
Heh, söyle.
Okinox'a gideceğim, doğru mu?
Doğru. Bileceğiz.
Okinox'a attık, bir berber Ahmet'i aldım dedim.
Uçak plastik.
Başka gidecek yer var mı?
Burada siparişlerden başka var mı gidecek olan? He?
Başka başka gidecek bir şey yok.
Şeyler var değil mi? Bir tek eczaneler var.
Eczane var, Hilmi var.
Tamam bunlar gidecek. Bunu zaten gitti.
Başka gidecek şey yok. Başka <laughs>
Paralar ne zaman vereceğim onu söyleyeyim.
kaç para verecek abi?
<laughs> Gülme tamam gülme. Tamam.